Herkese merhabalar. AFET 101 Podcast'ının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben moderatörünüz Berke. Geçen bölümde depremi hiç yaşamamış bir konuğumuzla depreme dair alakalı sorular sormuştuk. Deprem hakkında neler düşündüğünü konuşmuştuk. Bu deneyimi bilmeden afet bilinci geliştirmenin mümkün olup olmadığı hakkında konuşmuştuk. Bu bölümde ise depremin tam merkezine gidiyoruz. Hatay depreminin birebir yaşamış bir arkadaşımla beraberim. Bugün büyük bir depremi hissetmenin ve sonrasında psikolojik etkilerinin tanıklığını yapmış birinin ağzından dinleyeceğiz. Hoş geldin Mert.
Hoş buldum, merhaba.
Mert, bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Tabii ki. Ben Kocaeli'de okuyorum. Hatay'da yaşıyorum ailemle birlikte.
Hı hı.
Tabii ben Mert, 24 yaşındayım. Hatay'ın İskenderun ilçesinde yaşıyorum. Kocaeli'de okuyorum normalde. İletişim Fakültesi Reklamcılık bölümünde. Aslında depremi de bir tatilde, bir sömestr tatilinde yaşadım ben de. O gün oradaydım. O gece hayatım tamamen değişti diyebilirim.
O geceye dair ilk hatırladığın şey nedir?
Yani o geceye dair çaresizlik diyebilirim.
Aile evinde yakalanmıştın, değil mi?
Aile evimde yakalanmıştım. Sömestr tatilindeydim. Aslında buraya dönmeden hemen bir gün öncesiydi. Ertesi gün uçak biletim vardı. Buraya dönecektim.
Deprem sırasında uyanık mıydın, uyuyor muydun?
Şöyle anlatayım. Aslında o gün ben salonda yattım. Normalde kendi odamda. Kardeşim de o sıra benle kalıyordu.
Hı hı.
O gün salondaydım ve televizyondan dizi izliyordum. Kapımı da kapatmıştım ki ses gitmesin. Gece yarısıydı. Yine saat 2 falandı büyük ihtimalle. Biraz dizi izledim. Sonra uyuyakalmışım. Salonda yakalandım zaten.
Hı hı. Çok da beklediğim bir senaryo değildi.
Hiç beklediğim bir senaryo değildi. Yani biliyordum Hatay'ın bir deprem bölgesi olduğunu ama asla böyle bu şiddette bir şeyin yaşayacağımı aklım ucundan gelmezdi.
Ben de tam onu soracaktım. Hatay'ın deprem bölgesi olduğunu ben de açıkçası bilmiyordum.
Hı hı.
Sen bu konu hakkında bilgi birikimine sahiptin.
Biliyordum, biliyordum ya. Evet, yani biliyordum. Daha önce de böyle ufak ufak depremler oluyordu ama hiç böyle korkutacak düzeyde değildi. Daha önce de duyduğum büyük bir deprem yoktu. Mesela İstanbul'da gördüğümüz şeyler var ama Hatay'da böyle bir şey çok duyulmamıştı. Ama yine de bunun bilincindeydim. Yani birinci derece bir deprem bölgesi. Ailemle de bunun planını yapıyorduk. Ne olur ne olmaz diye.
Nasıl planlarınız vardı?
Yani daha çok işte evden çıkmayıp en güvenli yerleri evde seçip orada işte o pozisyonda beklemekti planımız. Öyle çok erzak veya kıyafet gibi böyle deprem çantası hazırlamak yoktu aslında. Ama ne yapmamız gerektiğini az buçuk biliyorduk.
Hı Teşekkür ediyorum. Bir ailenle plan yaptığını bahsetmiştin.
Hı hı.
Bu plan tam olarak neydi? Biraz anlatabilir misin?
Tabii, evin aslında depremde şöyle ki en binanın yıkılmasına karşı en böyle dış cephedeki odalara sığınmak ve böyle aslında o kapı kirişi değil de daha böyle yatak gibi daha sağlam şeylerin yanında beklemek gibi planımız vardı. Ya kafamızda belirliyorduk ki öyle de oldu. Aslında yani planımız buydu ki böyle de oldu bir yerde ama çok da deprem olduğunda asla insanın aklına gelmiyor o sırada deprem olduğu ve genel gece olduğu için uyku sırasında çok fark edemiyorsun ne olduğunu, ne yaşadığını.
Hı hı.
Ya biraz şok etkisiyle çok plana uyulmuyor ama olabildiğince hepimiz yerimizde kalıp yani o pozisyonda bekledik yani. Ya ki ben ailemin yanına bile gitmedim. Kendim odada tek başımaydım. Kalkıp deprem bitene kadar yerimde kaldım yani. Onlar da aynı şekilde sadece beklediler yerde.
Hı hı. Deprem senin hatırladığın kadarıyla ne kadar uzun sürdü, ne kadar şiddetliydi?
Yani hiçbir fikrim yok. Telefonuma baktığımı hatırlıyorum. Ben direkt telefonumu yatağımın başındaydı. Kendimi zaten direkt yerde buldum ben. Gözümü açtığımda. Ya düştüm mü ne oldu hiçbir fikrim yok.
Hı hı.
Üstüme yorganımı çektim. Öyle bekledim. Sonra telefonumu uzandım ama hala sallanıyordu. Telefonuma baktım. Bence yani bir dakikadan kesinlikle daha fazlaydı. Bir iki dakika daha fazla hatta bence.
O kadar uzun sürdü ha.
Çünkü ailemin yanında sonradan gittim artık yavaşladığında hala deprem oluyordu ben gittiğimde. Sadece yürünebilir bir düzeydeydi hani evin içinde. Diğer türlü zaten kalkıp yürüyebileceğim bir şey yoktu.
Aslında bayağı soğukkanlı kalmışsın bu şiddetteki bir depreme göre ve deprem bittikten sonra ailenle iletişim kurmaya çalışmışsın.
Hı hı. Hı hı.
Peki, tedbir olarak bir deprem çantanız, bir B planınız, bu tür şeyleriniz var mıydı?
Ya B planımız yoktu. Deprem çantamız da o sırada yoktu. Yani sadece olası bir yani yıkılırsa falan diye asla yerimizden kalkmayıp işte en güvenli yerde beklemekti planımız ki öyle oldu zaten.
Hı hı. Peki o sırada, yani deprem anında ailen neler yaptı?
Aslında onlar da o kafamızdaki plana uymaya çalıştı ama onlar da yatak odasındaydı. Kardeşim işte ayrı bir odadaydı tek başına. Ben başka bir odadaydım. Benim de kapım kapalıydı işte dediğim gibi ses gitmesin diye kapatmıştım aslında gece uyumadan önce.
Hı hı.
O depremin anıyla benim salonda da camlarımız çok uzun böyle balkon camları ve onların sesinden zaten ben o titreme şeyle hiçbir şey duyamıyordum. Sadece annemin bağırdığını duyuyordum yani Mert diye. Çünkü onlar kalkıp direkt kardeşimi de alıp diğer kardeşimin odasına gitmişler.
Hı hı.
Evin içinde koridordan geçip ama hem kapı kapalı hem de o ses çok fazlaydı zaten. O camlardan çok fazla ses çıkıyordu. Ben sadece duyuyordum ama bağırdığımda onlara sesim asla gitmiyordu. Ben de o yüzden yani en mantıklısı yerimde kalmaktı. O yüzden yerimde bekledim.
Sonrasında biraz deprem yavaşladı gibi olduğunda ayağa kalktım, kapıyı açtım. Hemen yanlarına gittim. O odada seslerine hala annem durmadan bağırıyordu bana nerede olduğunu belirtmek için.
Hı hı.
Gittiğimde onlar da yatakların ve o odadaki koltukların yanında hepsi yatıyordu. Hatta o sırada şey de oldu. Ben böyle o anın şokuyla ayakta kaldım. Kapıdan içeri girdim ve böyle hepsi yerdeydi. Ben bir an böyle bir şoka girdim yani orada.
Deprem o sırada devam ediyor muydu?
Deprem devam ediyordu ama yavaşlamıştı. Ama hala devam ediyordu.
Hı hı.
Kimse yerinden kalkmıyordu. Annem hala bana bağırıyor ama ben hiç tepki veremedim o sırada. Böyle ayakta kaldım.
Büyük bir şok geçirdin.
Aynen, büyük bir şok geçiriyordum yani. Annem oradan bana yere yat, bir yere saklan filan diye bağırıyor ama ben böyle kaldım, onlara baka kaldım böyle. Sonrasında dolabın altına girmeye falan çalıştım. Annem bir daha bağırdı işte, ne yapıyorsun sen, oraya değil yanımıza falan gibi böyle. Ben de sonra yanlarına yattım. Sonrasında bir süre daha bekledik orada. Yine çünkü sallanıyordu. Biz tamamen bitsin öyle ayrılalım diye düşünmüştük zaten planımızda da.
Hı hı.
Yavaşladığında ayağa kalktık. Ben hemen küçük kardeşimi kucağıma aldım. Babam evin içinden eline ne geldiyse böyle dolapları açtı, kardeşimin dolabını. Oradan elini avuçladı yani. Eline ne geldiyse hiç bakmadan aldı ve direkt kendimizi dışarı attık. Öyle arabaya gittik sonra.
Arabada saklanmaya karar verdiniz.
Ya arabada çünkü yani evde durulacak bir durum değildi asla. Herkes dışarı çıkmıştı.
Deprem durduktan sonra
Evet. Hatta biz dışarı çıktığımızda dışarısı zaten o kadar kalabalıktı ki herkes dışarıdaydı. Biz en son inenlerden biriydik.
anlıyorum. Peki Mert, depremden sonraki ilk günler Hatay'da durumlar nasıldı? Neye ihtiyacınız vardı, ne bulabildiniz, neyi bulamadınız?
Hı hı. Yani en kötü süreçti zaten depremden sonrası. Çünkü zaten çok büyük bir şok atlatıyorsun. Ki sadece biz de değil, yani çevredeki herkes bunu yaşadığı için daha da zor bir hal alıyor. İlk saatler aslında hep evden çıktığımız anda işte elimizdeki tutabildiğimiz bütün eşyalarla işte dışarı çıktık ve arabaya girdik ve o gün yani şansımıza hem çok soğuktu Hatay'ın havasına göre ve çok fazla yağmur yağan bir gündü.
Hı hı. Onu diyecektim ben, yağmur hatırlıyorum.
Çok yağmurlu bir gündü. Hatta böyle çıkarken filan sabah gördüğümüzde kucağımıza böyle rastgele aldığımız eşyaların yarısı yola düşmüş, böyle ıslanmış, çamur içindeydi.
Hı hı.
Hiç göremedik gece yarısı zaten.
Kullanılmayacak durumdaydı.
Aynen. Çünkü elektrikler zaten depremin ilk 30 saniyesinde falan kesilmişti. Her yer karanlıktı zaten.
Hı hı.
Çıktık sonra arabaya geçtik. Elimizdeki her 2-3 parça kıyafetle.
Hı hı.
Arabanın içinde yani sıcak oldu yine. Çünkü süreci arabada devam ettik.
Süreci arabada devam ettirdiniz. Klimanız vardı.
Aynen, klimamız vardı. Üstümüze bir şeyler giydik ama gerçekten çok soğuk günlerdi o günlerde.
Aslında ilk birkaç saat çok biz de bir şey anlamadık. Çünkü yani ne olduğunu, o karanlıkta ne kadar şiddetli bir deprem olduğunu, ne kadar etkilediğini insanları, ne kadar güçlü bir deprem olduğunu anlamadık.
Hı hı. Ne kadar güçlü bir deprem olduğunu fark edemediniz.
Telefonlar da zaten çekmiyordu o sırada. İnternet de yani hatlar çok kesildiği için internet de çok sıkıntılıydı. Yani ben ilk 1,5 saat falan ne olduğunu asla anlamadım.
Hı hı.
Yani deprem oldu galiba ama nasıl bir deprem oldu?
Hı hı.
Ne oluyor yani? Çünkü hiçbir yer gözükmüyordu karanlıktan. Sonrasında telefonum açıldı bir süre. İşte arkadaşlarıma falan yazdım. İnternete baktığımda depremin şiddetini gördüm. Yani ben şok geçirdim o sırada.
Sadece Hatay değil, 10 ili kapsadığını gördüm.
Evet, çok fazla ilde kapsamış ve ben o kadar büyük bir deprem yaşadığımı böyle düşünememiştim o an. Yani bunu ya hissettim ama kabul etmemiştim ya kafamda.
Hı hı.
Onu gördüğümde ben de çok şaşırdım yani. Sonra işte akrabalarımızı aradık, tanıdıklarımızı aradık. İlk süreç öyle geçti gece için. Sonra gün aydınlanmaya başladı. Eve giremiyoruz zaten. Yani bütün ihtiyaçlarımızı dışarıdan karşılıyorduk. Ama marketler kapalı, her yer kapalıydı o sırada. Herkes yani işini bırakmıştı, kimse çalışmıyordu zaten.
Hı hı.
Bir kahvaltı sürecimiz oldu. Nasıl kahvaltı yapacağız falan diye. Marketler de kapalı olduğundan bir yerle görüştük. Bir fırını açtırdık. Onlar da böyle sayılı ekmek dağıtıyordu. Günde her sabah bir sayıda bir ekmek veriyorlardı. Kişi başına yani.
Hı hı.
Biz de öyle sınırlı, aynen karneyle ekmek almak gibi ama işte aynen sınırlı sayıda ekmeğimiz vardı ve elektrikti bence en büyük sıkıntı.
Aslında karneyle ekmek almak gibi bir şey.
Çünkü telefonlarımızın şarjı bitiyor. Yani ulaşamıyoruz kimseye, geri açamıyoruz.
Hı hı.
Elektrik imkanımız yok. Çünkü ilk 4 gün mü 3 gün mü ne elektrik yoktu zaten. Yani benim yaşadığım bölgede en azından. Bir de en büyük sıkıntı yani barınma gerçekten. Çünkü eve de giremiyorsun. İlk bir hafta arabada uyuduk geceleri.
Siz belki de şanslı kesimdeydiniz.
Biz kesinlikle çok daha şanslı, arabası olmayan çok fazla tanıdığımız da vardı.
Arabası olan.
Hatta böyle babam o sırada daha büyük bir araba bulup böyle bizim arabamızda yatan insanlar da oldu.
Hı hı.
Ya beraber geçirdik öyle. Herkes birbirine yardım etmeye çalışıyordu zaten. Çünkü çok fazla dediğim gibi yağmur oldu ve soğuk bir havaydı. Yani dışarıda beklenecek gibi bir hava yoktu.
Hı hı.
İlk günler böyle işte yemek bulmakla, elektrik bulmaya çalışmakla, dışarıda saç filan yıkıyorduk. Yani aynen temel ihtiyaçlar aynen en büyük yani gerçekten kıymetini bilmediğimiz şeylermiş.
Aslında temel ihtiyaçlarınızı gidermekle.
Orada onu anladım yani.
Peki o, <clears throat> az önce bahsetmiştin, belli bir karanlık vardı, hiçbir şey göremiyordun.
Hı hı.
İlk güneş doğduğunda mı diyeyim, ilk gördüğün şeyler nelerdi? Seni böyle ilk dikkatini çeken noktalar nelerdi?
Aslında benim oturduğum yerden biz çok fazla uzaklaşmadık ilk deprem olduğu sırada. Çünkü zaten çok büyük bir insan kalabalığı vardı dışarıda, araba trafiği vardı.
Hı hı.
Yani zaten kilitlenmişti. Herkes olduğu yerde arabasını bırakmış, kaçan kaçmış veya hareket etmiyordu.
Hı hı.
Biz de arabadan uzaklaşmadık. Sabah olduğunda aslında bir şeyleri herkes görmeye başladı.
Durumun ciddiyetini o zaman fark edebildiniz.
Aynen. Bu durumun ciddiyetini kesinlikle ilk güneş doğduğunda filan herkes bir anda neler olmuş filan oldu. Aslında oturduğum yakın çevrede bir şey yoktu. Sadece biz de bu kadar büyük bir şey olduğunu aslında sabah anladık anca. Biraz yürüyüşe çıktık. Araba biraz açılmıştı etraf. İnsanlar gün doğunca hareket etmeye başladı.
Hı hı.
Biz de arabayla bir etrafa bakalım dediğimizde aslında o zaman gördük işin nasıl bir hal aldığını.
Hı hı.
Yani her yer yıkılmıştı. Yıkılmayan binalar da kullanılmaz haldeydi. Bütün yani sadece binaların bu kolonları kalmıştı yıkılmayanların da. Bütün duvarları yerlerde, evin içine düşmüş durumdaydı.
Hı hı.
Ya her yer savaş alanı gibiydi.
Peki o sıradaki psikolojini tam olarak nasıl tarif edebilirsin? Ne durumdaydın?
Hı. Bence asla ilk günler o kadar yani ben şanslı kesimdenim. Bir yakınımı kaybetmedim, çok yakınımı veya göçük altında kalmadım yani.
Hı hı.
Çok
Ama aynı zamanda bir hayat mücadelesi de veriyordun.
şey. Evet, hayat mücadelesi veriyoruz ama yani o sırada kendimi çok şanslı hissediyordum. Etrafta çünkü o kadar korkunç şeyler oluyordu ki yani ben onların yanında çok şanslıydım.
Hı hı.
Çok üzülmeye hakkım yoktu yani orada ve aslında böyle temel ihtiyaçlarımızın olmaması çok da psikolojimi düşünmeme fırsat vermiyordu.
Hımm.
Yani daha çok o günüm nasıl geçecek?
Hayatta kalma dürtüsü biraz psikolojinin üstüne basmış gibi.
Hayatta kalma dürtüsü aynen. Kesinlikle. Yani daha çok şok etkisi gibi bir şeydi. Çok, işte, "Ne oldu, ne yapıyoruz?" gibi böyle psikolojik olarak düşündüğüm şeyler yoktu asla. Sadece o günü kurtarmaktı amacım. Daha sonrasında psikolojik olarak düşünmeye başlıyorsun ne yaşadığını, nasıl hissettiğini.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Şimdi biraz dayanışma ve destekten bahsetmek istiyorum. Az önce babanın arabaya başka insanları da aldığını bahsetmiştin.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir ortamda birbirini koruma ortamı olduğu anlaşılıyor.
Evet. Hı hı.
Başka böyle anlatabileceğin şeyler var mı? Bir dayanışma destek açısından ortam nasıldı?
Yani, tabii ki herkes birbirine yardım etmeye çalışıyordu öyle bir durumda. Yani, çok tanıyorum ben bu insanı, ben bu insanı tanımıyorum gibi bir durum söz konusu değildi. Herkes kime yardım edebiliyorsa, kime ne yapabiliyorsa onu yapıyordu.
Hı hı.
Ya insanlar elindeki erzakları başkalarına dağıtıyordu. Biz de su çok büyük sıkıntıydı aslında o sırada.
Hı hı.
Çünkü yani çeşmelerden, ya eve girebilen insanlar da çeşmelerden su içilmemesi gerektiğine dair çok fazla şey vardı. Bu depremden dolayı işte bu su şeylerinde bir hasar oldu ve suların temiz olmadığı yönünde böyle.
Hı. Aslında çeşmeden akan su da içilmeyecek durumdaymış.
Hatta çok uzun süre gitti bu. Evet, aynen. Aynen, aynen. Çok uzun süre hatta depremden sonraki 3 ay filan sularda çok büyük sıkıntı vardı. Zaten durmadan kesiliyorlardı. İlk süreçte de içme suyu çok büyük sıkıntıydı.
Hı hı.
Biliyorsunuz böyle zincir marketler de yağmalandı, yani mecburen yağmalanmak demeyeceğim ben buna.
Bir yandan destek ve dayanışma olurken bir yandan da yağmacılık gibi olaylar.
Evet. Yağmacılık da çok fazla oldu. Tabii ki destek dayanışma da vardı. Su büyük sıkıntıydı. Biz bulduğumuz suları, bize fazla olanları da arabayla tek tek işte sokaklarda dolaşıp insanlara veriyorduk.
Hı hı.
Ki böyle başka yerlerden, ta öbür şehirlerden, başka şehirlerden arabasına erzak, su dolduran insanlar da Hatay'a bir şekilde gelip böyle insanlara yardım etmeye çalışıyordu.
Hı hı.
Normal halktan insanlar yani.
Ne güzel.
Evet.
Peki o sırada yani bu kararı nasıl veriyordunuz? Yani tamam hepimiz, hep yani hepiniz, herkes bir afet atlatmış.
Hı hı.
Ama aynı zamanda kime güvenip kime güvenmeyeceğiniz kararı bu artık içgüdüsel bir olay mıydı?
Ya bence o sırada kime güveneceğin değil de yani herkesi o halde görünce kimseden bir kötülük beklemiyorsun bence. Herkes aynı şeyleri yaşıyor, aynı korkunun içinde.
Hı hı.
Yani herkes canının derdindeydi. Kimse bence, yani tabii ki oldu ama art niyetli düşünmüyorsun o sırada.
Anlıyorum.
Evet.
Bir yardım dayanışma ortamı vardı. Siz birilerine su veriyordunuz, birileri size bir yardım ediyordu.
Hı hı.
Peki ama ne denir ona? Psikolojik olarak da bir yardımlaşma ortamı var mıydı acaba? Bundan bahsedebilir misin?
Yani insanların birbirine olan psikolojik yardımı olabilir sadece. Yani herkes dediğim gibi bir aradaydı.
Hı hı.
Yani hiç görüşmediğimiz insanlarla tekrar görüşmeye başladık depremden sonra.
Hı hı.
Çünkü o gibi bir durumda herkes birbirine destek olmaya çalışıyor. Herkes birbirini sakinleştirmeye çalışıyor. Yani bu yönde bir psikolojik yardım. O da insanlar kendi arasında. Onun dışında
Böyle bir oturup dertleşme, teselli etme gibi sohbetler dönüyor muydu?
aslında evet. Ha ha. Ya şöyle, aslında bütün günümüz bununla geçiyordu. Çünkü yapacak başka hiçbir şey yoktu. Sadece dışarıda bekliyorduk yani. Yani gidebileceğimiz bir yer yok. Eve girebileceğimiz bir durum yok.
Hı hı.
Herkes toplu olarak hep her günümüz 20-30 kişiyle beraber oturarak geçti ilk 2 ay boyunca zaten. Hep birbirimize destek olmaya çalıştık.
Aslında siz depremzedeler bildiğiniz kendi kendinizi beraber toplanarak, yardım ederek,
Evet yani evet. Yani düşenin halinden düşen anlıyor gibi bir şey bu da.
evet, bu şekilde süreci atlattınız.
Evet. Hı hı.
Büyük bir deprem gördün.
Hı hı.
Zorlu koşullardan geçtin.
Peki bu yaşadıkların seni nasıl değiştirdi? Hayata bakışın değişti mi? Değiştiyse nasıl değişti?
Aslında tabii ki değiştirdi. Böyle bir şey yaşadıktan sonra bence oradaki her insan bir nebze de olsa değişmiştir. Yani iyi yönleri de var bunun, kötü yönleri de var. Aslında çok klasik olacak ama bu gerçekten hayat geçici, hayat çok ani lafı yani gerçekten çok doğru. Bunu anladım ben ondan sonra. Ondan sonraki hayatımda o kadar önemsemedim her şeyi. Daha böyle relax bir insan oldum. Çünkü gerçekten hiçbir önemi olmuyor bir süre sonra.
Hı hı.
Yani her şey bir anda bitebiliyor gerçekten.
Daha relax bir insan olduğundan bahsettin. Peki gene de belli önlemler alıyor musun hayatında?
Tabii ki.
Yani her şeyi koyuverip gitmiyorsun.
Hayır yok, koyuverip gitmiyorum. Ama yani en azından bazı problemlerin bu kadar kafamda büyütmemem gerektiğini artık daha iyi anlıyorum.
Eskiden küçük sorunları büyük görürdün, artık daha küçük görüyorsun.
Evet, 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 evet. Yani hayatta çok daha büyük sıkıntılar var gerçekten insanların yaşadığı.
Hı hı.
Böyle ufak şeyleri yapmak biraz şımarıklık gibi geliyor bana.
Anladım. Merak ettiğim bir soru var. Mesela o depremde yakalandığında bir deprem çantan yoktu.
Hı hı.
Şu an kendi evinde bir deprem çantan var mı?
Evet, evet var.
Süper. Bu ilk oluyor podcast'imizde.
<laughs> Yani artık bunun bilincinde olduktan sonra.
Normalde geçen bölümde
Hı hı.
büyük deprem korkusu olan ama aslında hiç deprem yaşamamış birisiyle konuşmuştuk. Ve onun bu korkulara rağmen bir deprem çantası yoktu.
Hı hı. Hı hı.
Ama sen depremi yaşamış ve bilinçlenmiş biri olarak artık bir deprem çantan var.
Evet, yani umarım kimse yaşamadan bu bilinci kazanır.
Umarım böyle olur. Peki bu yayını dinleyen ve henüz deprem yaşamamış veya depremi yaşamış insanlar hakkında da bir şeyler söyleyebilirsin. Demek istediğin bir şeyler var mı?
Bence şunu diyebilirim. Depremi yaşamış insanlar da bunun bence biraz bilincindedir ama yaşamayanlar da gerçekten bunun hafife alınmayacak bir şey olduğunu bilincinde olmalı. Yani bir espri değil veya böyle işte bahsini geçireceğimiz bir şey değil. Bu kadar basit bir şey değil asla. Yaşadığında gerçekten ben bile daha önce düşüncelerimden çok daha farklı şeyler yaşadım. Yani kafamda tabii ki her insan bir deprem olsa ne yaşarım gibi düşünüyordur bence, eminim. Türkiye gibi bir yerde ama asla o düşündüklerinin yanından bile geçmiyor yaşadıkların. Bence herkes biraz bunun bilincinde olsun. Kendine maalesef ki bunu hazırlasın yani. Çünkü Türkiye gibi bir yerde yaşıyoruz. Her yer deprem riski altında.
Hı hı.
Ya hazırlıklı olmaları gerekiyor kesinlikle. Çünkü her an olabilir. Nerede olduğunun önemi yok.
Teşekkürler. Peki Mert, deprem olalı 2 yıl oldu.
Hı hı.
Uzun bir süreç geçti üstünden ama hala aklında olan şeyler var.
Evet. Evet.
Bu o zamandan bu zamana kadar geçen süreci bize özetleyebilir misin?
Tabii ki. Aslında depremden hemen sonra, yani depremden bir süre sonra ilk aylarda yıkılmayan binalar da ağır hasar aldığı için yıkıldı. Ve yani ben çevremdeki bölgede bir yıkım yoktu ama dedim, bunu belirtmiştim.
Hı hı.
Sonrasında o gördüğüm binaların hepsi yıkıldı ve ben yaşadığım yeri artık yani tanıyamaz hale geldim. Hiç büyüdüğüm yer değil asla şu an mesela. Ki hala 2 yıl sonrasındayız ama konteynerde yaşayan, hala bir barınması, iyi düzeyde barınması olmayan o kadar çok fazla insan var ki.
Hı hı.
Yani çok tamamen sarılmış durumda değil eksikleri. Yani 2 yıl geçti ama
Hala büyük eksiklikler var.
hala çok büyük eksiklikler var. Umarım düzelir.
Umarım düzelir. Büyük bir deprem yaşadın Hatay'da.
Hı hı.
Sonra okuluna devam etmek için Kocaeli'ne geri döndün. Sen yakın bir arkadaşımsın. Neler yaşadığını biliyorum. Daha önce farklı bir evde oturuyordun. Şimdi farklı bir eve çıktın.
Hı hı.
Bu yeni evin daha güvenli eski evine kıyasla. Bu depremden dolayı alınmış bir karar mıdır?
Evet, depremden dolayı. Yani orada hiç güvende hissetmiyordum kendimi.
Hı hı.
Yani gece uyurken özellikle. Çünkü gece yaşadığım için bence bu beni daha çok tetikliyor. Gece uyurken çok zorlandığım oluyordu.
Hı hı.
Sonra yani daha rahat etmek için taşındım daha güvenli olabilecek bir yere.
Artık geceleri rahat uyuyorsun.
Daha rahat uyuyorum tabii ki, yani çok aslında değil, yaşadığım yerle alakalı değil de kafamın içindeki psikolojik bir yönden aynen çok evine bakmıyor galiba.
Hı hı. Daha psikolojik bir sıkıntıdan dolayı.
Çünkü burada da hala o korkuları yaşıyorum.
Hı hı.
Sadece bir tık daha güvende hissediyorum kendimi.
Peki bu psikolojik sıkıntı gün içinde de devam ediyor mu? Yani sadece geceyle alakalı bir şey mi yoksa iş yerinde veya bir kafede otururken bu tür sıkıntılar devam ediyor mu?
Aslında yok. Aha. 2 yıl geçti ama hala gittiğim her ortamda bir kafamdan kaçış planı veya bir senaryo oluşturuyorum her seferinde.
Hı hı.
Yani terapi de aldım aslında bir süre. Ama biraz daha zamana bırakmak gerekiyor. Bence böyle bir deprem için, böyle bir afet için 2 yıl da çok uzun bir süre değil aşmak için bunu.
Böyle şiddetli bir deprem aynı zamanda sana şiddetli bir travma bırakmış anlaşılan.
Evet, evet yani sağ ol.
Geçmiş olsun.
Yani ben yine dediğim gibi çok şanslı bir kesimdeyim bence. Yani gördüklerim karşısında en şanslı insanlardan biriyim.
Hı hı.
Benden çok daha kötü şeyler yaşayan insanlar var.
Evet Mert, yaşadıklarını samimiyetle paylaştığın için çok teşekkür ederim. Bu anlattıkların sadece bir deprem hikayesi değil, aynı zamanda binlerce insanın ortak hafızasında yer eden bir gerçeklik. Bugün senin sayende dinleyiciler afetin ne demek olduğunu bir adım daha yakından anladı. Afetler sadece doğal olayları değil, aynı zamanda toplumsal ve bireysel kırılma noktalarıdır. Hazırlıklı olmak yalnızca teknik önlemlerle değil, aynı zamanda ruhsal ve sosyal dayanıklılıklarla da mümkündür. Dinleyen herkese tekrar hatırlatmak isterim. Afet bilinci bir gün değil, her gün gerekir. Hazırlık bir çanta ve planla başlar ama empatiyle ve bilgiyle büyür. AFET 101'in bir sonraki bölümünde Hatay depremine yardım etmek için yola çıkan Doğukan arkadaşımızla konuşacağız. Doğukan bize orada yaşadıklarını, gördüklerini anlatacak. Kendinize dikkat edin. Sevdiklerinizle bu konular hakkında konuşun. Bilgilerinizi paylaşın, bilgi alın ve hazırlıklı olun. Dayanışma hayat kurtarır. Görüşmek üzere, hazırlıklı kalın.